Çadırları kur da gel, hakkını ara, sor da gel.
Yeterli çoğunluğu sağlayıp bakanlığa yapmış olduğumuz müracaatın sonucunda bu fabrikada sendikamız toplu sözleşme yapma yetkisini kazanmıştır. Türkiye'nin her yerinde, her örgütlenmesinde olduğu gibi yine burada da bir hukuk skandalı yaşanmış. İki yıl süren yetki davası sonuçlanmasına rağmen patron ve patron vekilleri üyelerimize baskı, mobbing, işten atma saldırılarında bulunmuştur. Bu süre zarfında onurlu Mersen işçileri uğradığı bu haksızlıklar karşısında sendikasıyla beraber kol kola girerek bu haksızlıkların hepsini bertaraf etmiştir. Bu fabrikada günlerce, aylarca sendikasına kavuşmak isteyen işçiler sendikasıyla beraber en son geçtiğimiz aylarda bir fabrika işgali de yapmak üzere çok önemli eylemler yaptılar. Bu hikayenin en önemli, buraya kadar olan kısmı bizim Türkiye'nin her yerinde, bu memleketin her yerinde, diğer iş kollarında da, konfederasyonumuza bağlı diğer sendikalarında yaşadığı şeylerin hemen hemen aynısı. Hikayenin farklı olan tarafı şu, burada bir grev oylaması talebi vardı biliyorsunuz. Bu fabrikada altmış toplam çalışan, otuz bir beyaz yakalı, otuz mavi yakalı çalışan var. Dolayısıyla oylama yöntemiyle bizim istediğimiz sonucu çıkartma ihtimalimizin olmadığı bir fabrikaydı burası. Bunu da bilen işveren grev oylamasında diğer patronların hareket tarzının dışında greve evet çıkarmak için önemli bir çaba gösterdi ve greve evet çıktı bu fabrikada. Bunu niye altını çizerek anlatıyorum? Bu bizim karşı durduğumuz bir şey değil. Zaten bugün anlı şanlı grevimize çıkacağız ama detay şurada. Yapmaya çalıştıkları şey kanundaki bizi boşluğa düşürecek, yani yetki aldığımız dönemdeki sayının dörtte birinin altında sayıyla greve çıkacağımızı düşündükleri için iki gün önce de fabrikanın C E O'su Fransa'dan gelip atamasını yaptığımız temsilcilerle yaptığı toplantıda burada yasanın aradığı greve çıkacak sayınız yok, bu işten vazgeçin diye tehditler savururken ve Cuma günkü grevi de gözetleyeceğim deyip buradan gitti. Hepinizin bilmesi gereken özel ve önemli nokta şu: toplamda altmış çalışanın olduğu, otuz mavi yakalının olduğu bu fabrikada Mersen İstanbul işletmesinde şu anda aramızda on altı onurlu, namuslu Mersen işçisi bulunuyor. Hepsine gönülden teşekkür ediyorum.
bir Mayıs işçilerin birlik, mücadele ve dayanışma gününe gittiğimiz bugünlerde Türkiye'nin her yerinde bunları yaşıyoruz biz. Bizim artık tek başımıza olmadığımızı, patronlara ve bu patronlar düzenine işçi sınıfı olarak bir duruş sergileyeceğimiz günlerin geldiğini, aslında geçtiğini de söylemekte fayda var. Çünkü bu yapılanlar bu patronların gece uyuduklarında rüyalarında gördüğü şeyler değil. Onlara bu aklı veren, onlara bu gücü veren bu ülkenin yasaları, kanunları, işçileri tanımayıp patronlara göre dizayn edilmiş yasalar, kanunlar, müfredatlar var. Bizim bunlarla mücadele etmek gibi bir zorunluluğumuz var. Samimiyetle inanıyorum. Şu an onlar da biliyorlar. Çünkü bugün sabah sekiz buçuk itibarıyla burada atama yaptığımız iki temsilcinin dışında greve çıkma ihtimalini görmediler hiçbir arkadaşımızın. Bugün ve bugünden sonraki günlerde çok da uzamadan biz buradaki zaferimizi ilan edeceğiz. Bunu hiçbir güç durduramaz bu saatten sonra. Öncelikle konfederasyonumuz DİSK'e bağlı bütün sendikalardaki yoldaşlarımızla, sınıf kardeşlerimizle dayanışma içerisinde olarak mücadeleyi daha ileri noktaya çekmeliyiz. Mersin'deki zafer işçi sınıfının zaferine giden yolda büyük bir başarıdır. Ama bunu ilerlere taşımamız gerektiğini bugünden ilan ediyoruz. Bize yapılan bu haksızlıklar, hatta zulüm denecek bu uygulamaları, bu gücü nereden aldıklarını çok iyi biliyoruz. Bizim onlarla da kavga etme zamanımız gelmiş ve geçiyor arkadaşlar. Lütfen bugünlerdeki bu bir Mayıs hassasiyetimizle beraber hem bir Mayıs alanlarında Türkiye'nin her yerinde bu duygu ve düşüncelerle, bu gerçeklikle mücadelemizi bir Mayıs sonrasındaki günlerde de ileri doğru çekmenin bugünden hazırlıklarını yapalım. Hiç şüphemiz yok. Mersen işçileri kazanacak, Birleşik Metal-İş Sendikası kazanacak, DİSK kazanacak, Türkiye işçi sınıfı kazanacak. Sağ olun, var olun, hoş geldiniz.
Bu Mersen iş yeri Fransız sermayeli bir iş yeri. Dünya üzerinde otuzun üzerinde fabrikada, ülkede ellinin üzerinde fabrikada faaliyet gösteren, üretim yapan, yaklaşık on bine yakın çalışanı olan bir sermaye grubu. Şimdi Türkiye'ye gelmiş, burada üretim yapıyor, buraya yatırım yapmış ya da var olan geçmişte belki bir şirketi satın alarak, ortaklık içerisinde olarak hepsinin kendine göre hikayesi oluyor ama bu ülkede, bu ülkenin kurallarına, anayasasına ve çalışma yasalarına göre buna uyacağını taahhüt ederek burada faaliyetine başlıyor. Şimdi, şimdi dünyanın birçok ülkesinde işçilerin sendikalaşma ve toplu sözleşme haklarını kabul edeceksiniz. Onları hayata geçireceksiniz. Türkiye'ye geldiği zaman buradaki işçilerin sendikalaşma haklarını kabul etmemek için, bunu Engellemek için kırk dereden su getireceksiniz. En son işçinin greve çıkmayacağını düşünerek o evdeki hesaplarınızın çarşıya uymadığını bugün sabah gördüğünüz bu hayallerinizin peşine düşerek uygulamaya kalkacaksınız. Sonunda da Mersen işçisinin onuruyla, işçilik, işçilik onuruyla ve dik duruşuyla karşı karşıya kalacaksınız. İşte size Türkiye işçi sınıfının onurunu göstermek bugün hepimize kısmet oldu. Bu sendika karşıtı uygulamalarında toplu sözleşmede işçilerin elde edebileceklerine yakın haklar konusunda bereketli bir gün yağmurla grevimize çıkıyoruz. Sözümü de kestim burada. İnşallah yapacağımız toplu sözleşme ve gelecekte alacağınız haklar da aynı bugünkü gibi bereketli olacak. Şimdiden kutlu olsun sevgili arkadaşlarım. Ülkemizde bugüne kadar özellikle son birkaç yıl içerisinde siyasi iktidarın uygulamış olduğu ekonomik program biz emekçiler açısından neredeyse yaşamı içinden çıkılmaz bir hale sokmuştur. Her geçen gün temel tüketim maddelerimizin fiyatlarının artışı, bizim yaşam koşullarımızın zorlaşması ve ücretlerimizin reel anlamda erimesini şiddetle yaşıyoruz. Şimdiden itibaren de bunları yaşayacağımızı hepimizin bilmesi gerekiyor. Yüksek enflasyon döneminde uygulanan ekonomik programda bugüne kadar son birkaç yıl içerisinde sermaye dikensiz gül bahçesiyle birlikte tarihsel kazançlar elde etti. Biz işçilerin ulusal gelirden almış oldukları pay, kendi ürettiğimiz değerden aldığımız pay, sermayenin aldığı paya göre neredeyse yarı yarıya denebilecek düzeyde düştü. Onlar kasalarını doldurdu. Şimdiden sonra uygulanan program çerçevesinde de bakanın açıklamaları var. Onları da izliyorsunuzdur. Genel anlamda bu görüşlerimi ifade etmek istiyorum. Geleceğe ışık tutmak adına asgari ücreti yükseltmeyeceğiz diyor. Enflasyonu düşürmek için program uygulanacak, sıkı kemer sıkma politikaları uygulanacak. O I M F programlarından biliyoruz. Onlar kasalarını patronlar yerli ve yabancı sermaye doldururken bizi de sefalet ücretleriyle birlikte zor yaşam koşullarına dayatmayı, o koşulları bize dayatmayı sürdürecekler. Mersen'de de tüm iş yerlerinde de toplu iş sözleşmelerimiz yoluyla biz haklarımızı güvence altına almadığımız takdirde sevgili kardeşlerim, sendikamızla birlikte güçlü bir birliktelik oluşturmadığımız ölçüde Geleceğimiz bugünden daha olumsuz olacağını bilmemiz gerekiyor. Patronların bizim mücadelemizden ve hak alma sürecimizden korktuklarından kaynaklı olarak ağzımıza tabiri caizse bir parmak bal sürerek ya da bir diğer deyişle önümüze rüşvetleri koyarak, bir takım ahlaksız teklifleri koyarak bizim sendikal mücadelemizden vazgeçeceğimizi düşünüyorlar. Mersen işçilerinin birbirini yolda bırakacağını düşünüyorlar. Birbirlerini satacaklarını düşünüyorlar. Bu konuda onları yanılttığınız için de hepinizi bir kez daha kutluyorum sevgili arkadaşlarım. Grev başlamadan önce burada karşılıklı sulh içerisinde bir toplu iş sözleşmesinin işçilerin de bir parça soluk alabilecekleri, yaşamlarının iyileşebilecekleri bir toplu iş sözleşmenin masa başında bitirilmesi için gayretler sarf ettik. Yazışmalar yaptık, uluslararası birimlerle temaslarımızı kurduk. Grev bizim özel olarak tercih ettiğimiz bir mücadele yöntemi değil. Grev bizim için bir araçtır. Haklarımızı almamız yolundaki bir araçtır. Amacımız toplu iş sözleşmeli düzen içerisinde geleceğe yönelik haklarımızın her türlü güvence altısın, altına alınması ve toplu sözleşmemize kavuşmamızdır. Ama burada olduğu gibi birçok iş yerinde işverenler bizim haklarımızı vermeme konusunda bizi greve davet ediyorlar. Mersen'in patronu da bizi greve davet etti ve biz grevlerini hoş gelmiştir diyerek kabul ettik ve kavga meydanında bu mücadele ateşini başlattık. Burada daha birkaç ay öncesinde sevgili arkadaşlarım, Düzce'de, Mersin'de Erciyes Çelik Boru Fabrikası grup toplu iş sözleşmesinde iş kolunda yapılmış anlaşmayı dahi vermeyecek düzeyde bir tutum içerisinde bulundu ve Birleşik Metal İş üyeleri o iş yerinde iki haftayı aşan bir grev gerçekleştirdi ve onun bizim önümüze getirdiğinin kat be kat üzerinde iyi haklarla bir toplu iş sözleşmesi gerçekleştirdik. Aradan kısa bir süre geçtikten sonra yine Amerikan sermayeli Gates patronu bir dünya devi şirketi, aynı bunu bu ölçekten daha büyük olan bir firma, İzmir'de yaklaşık beş yüze yakın üyemize Asgari ücretin biraz üzerinde bir ücret vererek onların bunu kabullenebileceği hayaliyle bizi greve çıkma koşullarını oluşturdu. Greve çıkacağını işçilerin düşünmüyordu. İşçilerin bu mücadeleyi göze alacağını hesap etmemişti. Orada da on iki gün süren grevimiz sonucunda kararlı bir mücadeleyle işverenin bütün ayak oyunlarıyla bir tek çivi bile sökemeden bütün işçi arkadaşlarımız greve nasıl çıktılarsa aynı şekilde işvereni masaya oturtarak çok iyi haklarla toplu iş sözleşmelerini gerçekleştirdiler. Burada da aynısı olacak sevgili arkadaşlarım. Türkiye'de Birleşik Metal-İş Sendikası'ndan daha çok grev hakkını kullanan, daha çok grevleri yasaklanan ve hak mücadelesine karşı topyekün bir karşı çıkışla sermayenin ve yandaşlarının maruz kaldığı başka bir sendika daha yok sevgili arkadaşlarım. Ama şunu hepimiz bileceğiz ki Birleşik Metal-İş Sendikası ve onun üyeleri kökleri çok derinde olan seksen yıla yakın bir mücadele birikimini ve geleneğini ve her şeyden önemlisi metal işçilerinin de onurlu geçmişini ve geleneksel mücadele azmini taşıyan bir sendikanın üyelerisiniz sevgili arkadaşlarım. Bugüne kadar belki yalnızdınız. Kendi aranızda oluşturduğunuz bir birlik içerisinde bir araya gelip haklarınızı iyileştirmek için görüş alışverişinde bulunuyordunuz. Ama artık bugünden sonra yalnız değilsiniz. Gebze bölgesi bizim Birleşik Metal-İş Sendikamızın ve işçi hareketinin en güçlü olduğu bölgelerden birisidir bu ülkede. Bizim bu organize sanayi bölgesinde kale diye tabir edebileceğimiz birçok sınıf kardeşinizin yüreği sizlerle birlikte atıyor. Bunu kısa bir süre sonra çok daha iyi bir şekilde göreceksiniz. Binlerce, on binlerce Birleşik Metal-İş üyesi, konfederasyonumuza bağlı kardeş sendikalarımızın üyeleri, bu bölgede faaliyet gösteren başka konfederasyonlarının ve sınıf mücadelesinde bulunan sendikaların üyelerinin sizlerle birlikte dayanışma içerisinde olduklarını göreceksiniz ve sınıf dostlarının yüreği işçi sınıfıyla atan sömürüsüz ve özgür bir dünyanın mücadelesini veren işçi sınıfının mücadele müttefikleriyle, kardeşlerimizle birlikte yol yürüdüğünüzü göreceksiniz sevgili arkadaşlarım. Biz işçiler olarak kendi geleceğimizi patronların iki dudağı arasına bırakmak istemiyorsak, kendi geleceğimiz konusunda onurlu bir, güvenli bir çalışma ortamı içerisinde çalışmak istiyorsak, Bizim mücadele etmekten başka, bizim birbirimize sımsıkı sarılmaktan başka hiçbir seçeneğimizin olmadığını biliyoruz. Burada üretim bugün itibariyle durdu. İşveren bunun hesabını yapmıyordu. O zannediyordu ki birkaç arkadaş belki çıkar eder. Onlar da birkaç gün sonra tazminatını, hakkını, hukukunu alır. Biz de bu işten kurtuluruz hesabı içerisine girmişti. Ama bugün gerçekten yüz yüze kaldı. Biz greve çıkacağımız günü belirledik. Bugün on dokuz Nisan grevimizi başlatıyoruz. Grevin ne zaman biteceğinin koşulları ve şartları artık işverenin davranışlarına bağlı. Kısa bir sürede de bitme ihtimali olabilir. Orta ve uzun vadede de bitme ihtimali olabilir. Ama greve çıktık, artık yalnız değilsiniz. Ekonomik koşullar altında da pratik mücadele ve dayanışma, manevi dayanışma anlamında da bizler ve bütün işçi kardeşlerimiz ekmeğini sizlerle paylaşmaya hazırdır. Evinizde çorbanızın kaynaması için, ateşin yanması için şartlara bizim de elbette ki dayanışmamız ve mücadelemiz, ortak katkımız mutlaka olacaktır. Umutsuzluk içerisinde olmayacağız. Umudumuzu büyüteceğiz. Tarih metal işçilerinin, bu bölgedeki kardeşlerimizin ve ülke genelindeki metal işçilerinin mücadele içerisindeki şanlı kazanımlarıyla ve zaferleriyle doludur. Mersen mücadelemizde bu şanlı tarihimize, onurlu geçmişimize altın sayfayla yeni bir yaprak daha açacaktır. Şimdiden hepinizi kutluyorum sevgili arkadaşlarım. Konfederasyon olarak diğer konfederasyonlarla, emek örgütleriyle ve bir Mayıs'la ilgili mücadelenin içerisinde olan tüm kesimlerle temaslarımızı, görüşlerimizi sürdürüyoruz. bir Mayıs'a giderken temel taleplerimiz şunlar sevgili arkadaşlarım. Bu ekonomik program sermayenin kasasını dolduran, onların değirmenine su taşıyan bu ekonomik programın derhal durdurulmasını, temel tüketim maddelerine yapılan zamların durdurulmasını, hayat pahalılığının durdurulmasını, bizim yaşam koşullarımızın kısıtlanmadan, baskılanmadan sermayenin ortaya koyacağı Onlardan alınacak katkılar doğrultusunda enflasyonun düşürme programının uygulanmasını talep ediyoruz. Diğer taraftan en önemli mücadele başlıklarımız az kazanandan az, çok kazanandan çok vergi alınması. Sevgili kardeşlerim, biz yılın başı itibariyle yüzde on beş vergi ödemeye başlıyoruz. Aradan birkaç ay geçiyor, yirmi, yirmi yedi, otuz beş. E bir taraftan hayat pahalılığı devam ediyor, bir taraftan enflasyon devam ediyor ve yılın ilerleyen her ayında bizim yoksullaşmamız biraz daha şiddetleniyor. Türk İş'le de konuştuk, Hak İş'le de konuştuk, KESK'le de, mimar mühendis odalarıyla da, bütün emek örgütleriyle. bir Mayıs'ta temel taleplerimizden birisi adil bir vergi reformunun ortaya çıkması. bir Mayıs'tan hemen sonra da bütün emek örgütleriyle birlikte iki bin yirmi beş bütçesinin hazırlığı doğrultusunda da güçlü bir mücadeleyi ortaya koyarak insanca yaşayabileceğimiz ekonomik koşullara ulaşma için adil bir vergi reformu talep ediyoruz. Filistin'de, Gazze'de bütün dünyanın gözlerinin içine baka baka on binlerce insanı çoluk çocuk demeden katil Siyonist İsrail devleti A B D ve bazı Avrupa Birliği ülkelerinden aldığı cesaretle katletmeye devam ediyor sevgili arkadaşlarım. Bizler mazlum Filistin halkının yanındayız. O bölgede Filistin halkının özgür kendi vatanında bağımsız bir devletin ortaya çıkması ve Filistin halkının ama en acilinden de bu katliamın bir an önce son bulması için de bir Mayıs alanlarında haykıracağız. bir Mayıs Taksim alanı bizim için bin dokuz yüz yetmiş yedide katledilen otuz yedi işçi kardeşimizin kanının hala orada durduğundan dolayı bizim açımızdan Taksim bir Mayıs alanı işçi sınıfının onurudur. iki bin yirmi dört bir Mayıs'ında Taksim Meydanı'nda hep birlikte olacağız. Siyasi iktidarın da bu talebimize karşı çıkmaması için iki bin yirmi üç yılının Ekim ayında ortaya çıkan Anayasa Mahkemesi kararında açık ve net olarak ortaya konulmuştur. Taksim bir Mayıs alanında her işçinin bir Mayıs'ını kutlama hakkı vardır diye orada altı kalın çizgilerle çizilmiş bir hukuk mahkeme kararı vardır.
Buna herkesin saygı göstermesini istiyoruz. Mersen işçisi kardeşlerimiz de bir Mayıs alanlarında tıpkı İstanbul Taksim Meydanı'nda olduğu gibi yurdun en büyük sanayi kentlerinde yüz binlerce emekçi, milyonlarca emekçi bir Mayıs alanlarında olacağız. Mersen işçisi kardeşlerimiz de oradan haklı mücadelelerini, grevlerini ve onurlu mücadelelerini Türkiye işçi sınıfının gündemine oturtacaktır. Mücadelemiz kararlılıkla devam edecektir. Yolunuz açık olsun. Kazanan Mersen işçileri olacak. Kazanan işçi sınıfının onuru olacak. Hepimize hayırlı uğurlu olsun sevgili kardeşlerim.
Direne, direne, direnişten zafere!
Yaşasın Mersen grevimiz, Mersen işçisi direnişin simgesi.